Herkese merhabalar, bim marketlerin aktüel ürün kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe markasına ait 4 parça oluşan çay fincanlarıyla başlayacağız. Setin fiyatı 25 TL. Dörtlü set taneki meşrubat bardağı takımının fiyatı 30 TL. Dörtlü set taneki dondurma kase setinin fiyatı 39,50. Emsan markasına ait siyah renkteki çaydanlık takımının fiyatı ise 100 TL. Paşabahçe markasına ait bölmeli saklama kabının fiyatı 12,50. Tek katlı bulaşıklık bulaşık sepetinin fiyatı 30 TL. Karaca markasına ait şık görünüşteki emaye kızartma tenceresinin fiyatı 90 TL. Döküm granit kek kalıbının fiyatı ise 70 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Emsan markasına ait mor renkteki 26 cm ebattaki pankek tavasının fiyatı 80 TL. Bambu kesme tahtası da var, fiyatı 30 TL. Paslanmaz çelikten rendenin fiyatı 30 TL. Yedili set saniki kaşıklık servis setinin fiyatı 24,50. 30 cm ebatındaki Karaca marka Biogranit tavanın fiyatı 90 TL. Şık görünüşlere sahip 18 parça oluşan 6 kişilik kahve fincan takımının fiyatı 70 TL. Rakle markasından 6 parça oluşan altın yazılı kahve yanı su bardaklarının fiyatları 30 TL. Yedek tuvalet kağıtlık ve fırçalığın fiyatı 80 TL. Askılı fincanın fiyatı ise 20 TL. Sizlerden ricamız ürünler hakkındaki yorum ve görüşünü lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 29 cm ebatındaki tel süzgecin fiyatı 40 TL. Hisar Optima'dan çelik çaydanlığın fiyatı 149 TL. Farklı renk seçenekleriyle çay kahve saklama setinin fiyatı 30 TL. Şık servis tabaklarının fiyatları 13 TL. Plastik konserve kavanoz hunisinin fiyatı 10 TL. İki parça oluşan bölmeli saklama kabı kahvaltılık takımının fiyatı 50 TL. Bölmeli beslenme kutusunun fiyatı 40 TL. 28 cm ebatındaki döküm granitten kare ızgara tavanın fiyatı 90 TL. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı 12,50. 40 cm ebatındaki Gülsen markasından mega flanşlı derin tencerenin fiyatı 169 TL. Nehir markasından 5 parça oluşan kepçe kevgir takımının fiyatı 70 TL. Baton kek kalıplarının fiyatları 37,50. 12 parça oluşan ahşap görünümlü plastik askıların fiyatları 27,50.
Çok fonksiyonlu soğan sebze dilimleyici makinenin fiyatı 75 TL. Dörtlü set halindeki saklama kaplarının fiyatları 60 TL. 2 yıl firma garantisine sahip Relax çelik termosun fiyatı 80 TL. 6 parça oluşan şık görünüşe sahip karma pasta takımının fiyatı 80 TL. 13 parça oluşan çini desenli renkli çay setinin fiyatı 40 TL. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımının fiyatı 120 TL. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Kale markasına ait döküm gözleme tavalarının her birinin fiyatı 90 TL. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı 10 TL. Şık görünüşlere sahip klozet takımının fiyatı 60 TL. 8 parça oluşan baharat setinin fiyatı 70 TL. 3 parça oluşan mutfak gereçleri setinin fiyatı 22,50. 650 Watt çalışma gücüne sahip Fakir marka elektrikli süpürgenin fiyatı 199 TL. Yanmaz yapışma özelliğe sahip silikon fırın eldiveninin fiyatı 26,50. Simo markasına ait yumurta pişirme haşlama cihazının fiyatı 60 TL. Singer marka el dikiş makinesinin fiyatı 50 TL. Mini boydaki altılı set 2 ayakta kahve yanı bardak setinin fiyatı 17,50. Bambu kapaklı mini boydaki porselen tencerenin fiyatı 47 TL. 200 x 230 cm ebatındaki çift kişilik pikelerin fiyatları 77 TL. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik pikelerin fiyatları 46,50. Granit sık dilimli kek kalıbının fiyatı 60 TL. Ekstra telalı yorgan hurcunun fiyatı 20 TL. %100 pamuktan iki parça oluşan erkek bornoz setinin fiyatı 87 TL. Şeffaf raf ve dolap örtüsünün fiyatı 42,50. 10 parça oluşan mont fermuarının fiyatı 27,50. 3 bıçaklı ipli el rondosunun fiyatı 25 TL. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Pratik dolma biber kaba koyacağının fiyatı 7,50. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı 15,90. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtasının fiyatı 19,90. Kiwi markasından pilli led ışıklı baharat öğütücü aletin fiyatı 60 TL. Tencere tava kapak düzenleyicinin fiyatı 16 TL. 12 litre iç hacmine sahip pedallı krom çöp kovasının fiyatı 60 TL. Farklı desen seçenekleriyle spatula çeşitlerinin fiyatları 10 TL. Çift kişilik fitlet sıvı geçirmez aletin fiyatı 54,90.
%100 pamuktan kaymaz koltuk örtüsünün fiyatı 47 TL. 160 x 220 cm ebatındaki pudra renkteki leke tutmaz dersiz masa örtüsünün fiyatı 37 TL. 120-180 cm genişliğe sahip kaymaz taban özellikteki halının fiyatı 63 TL. Tabak kurutma aparatının fiyatı 20 TL. Üçlü set halindeki cam bambu kabaklı kavanoz setinin fiyatı 42,50. Beyaz renkteki çömlek cezvenin fiyatı 50 TL. Raf altı kağıt havlu askısının fiyatı 17 TL. Altılı set halindeki borosilikat kuplu kahve fincan takımının fiyatı 100 TL. Farklı renk seçenekleriyle kesme tahtaların her birinin fiyatı 60 TL. Kapaklı rende kasenin fiyatı 40 TL. Kadın yüksek tabanlı spor ayakkabının fiyatı 50 TL. Şık görünüşe sahip ayaklı fincanın fiyatı 20 TL. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Yağ süzgecinin adet fiyatı 4 TL. Lav markasına ait kare şeklindeki desenli saklama kabı setinin fiyatı 10,50. Katlanabilir özelliğe sahip alüminyum kap masasının fiyatı 149 TL. 2400 Watt çalışma gücüne sahip seramik tabanlı ütünün fiyatı 145 TL. Simo markasına ait el mikserinin fiyatı 70 TL. Koyu gri renkteki bulaşık kurutma örtüsünün fiyatı 27 TL. Simo marka elektrikli cezvenin fiyatı 36 TL. Turkuaz renkteki ütü masası kılıfının fiyatı 27,50. Cırcırtı dartın fiyatı 40 TL. Konuşan çisem bebeğin fiyatı 50 TL. Dörtlü set halindeki oyuncak metal çek bırak iş makineleri setinin fiyatı 50 TL. Üçlü set halindeki semaver çay bardaklarının fiyatları 17,50. Şarjlı otomatik damacana su pompasının fiyatı 25 TL. Paslanmaz çelikten rende de var bu ürünün fiyatı 15 TL. Yumurta zamanlayıcısının fiyatı ise 10 TL. Peluş postalılar da var bu ürünlerin fiyatları 33 TL. Simo markasına ait elektrikli dik süpürgenin fiyatı 150 TL. Ay desenli bebek müsüm örtülerinin fiyatları 38 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tek kişilik yorganların fiyatları 47 TL. 1 litre iç hacmine sahip cam şişelerin fiyatları 28 TL. İkili set halindeki banyo paspaslarının fiyatları 50 TL.
Üçlü 82 kalpli bambu çerezliklerin fiyatları 40 TL. Rakle markasına ait altın yazlıda 12 parçadan oluşan çay setinin fiyatı 60 TL. Rakle markasına ait 6 parça oluşan altın yazılı ayaklı su bardağı setinin fiyatı 51 TL. Hisar Optima'dan çelik tencere setinin fiyatı 300 TL. Otomatik kahve baharat öğütücünün fiyatı 129 TL. Paşabahçe marka 4 parça oluşan renkli kahve bardaklarının fiyatları 30 TL. Sefal markasına ait manuel rondonun fiyatı ise 100 TL. Ahşap görünümlü plastik servis gereçlerinin fiyatları 10 TL. Farklı renk seçenekleriyle jakarlı yüz havlularının fiyatları 12,50. Büyük boydaki yapay çiçek çeşitlerinin fiyatları 25 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.